Masonların kendi yazdıklarına göre e, ilk loca diyor bin yedi yüz yirmi bir yılında İstanbul'da Fransızlar tarafından kuruldu diyorlar. Bilmiyorum. Fakat şunu biliyorum, kendileri de söylüyorlar. bin dokuz yüz dokuz yılında Türkiye Büyük Locası <clears throat> Meşrutiyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz dokuz yılında kurulmuştu diyor. Evet. Efendim bin sekiz yüz altmış bir yılında, bin yedi yüz kırk sekizde falan İmparatorluk topraklarında çeşitli localar vardır diyor.
Özellikle Makedonya, yani Selanik çok önemli.
O, o çok sonra, o çok sonra o. Suriye'yi falan diyorlar.
bin sekiz yüz doksanlarda falan var.
Hayır, bin yedi yüzlü yıllardan bahsediyorum. on sekizinci
Ay, siz daha fazla.
Konsolosluklar vasıtasıyla kuruldu.
yüzyılda o şekilde söylüyorlar. Efendim, e, bir e, Ser locası, e, Etoile de Bosphore, Boğaziçi Yıldızı, böyle localardan bahsediyorlar. Efendim, e, fakat kendi söyledikleri resmi Türk locası ilk bin dokuz yüz dokuz yılında kurulmuştu diyorlar. Efendim, ilk büyük üstad da meşhur Talat Paşa. Bizim Sadrazam Talat Paşa'dır.
Sadrazam.
Fakat e, sayın masonlardan rica edeyim, çok ayıp ediyorsunuz. Bu hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası Derneği Mason nokta org sitesinde Talat Said Paşa deniyor. Büyük Üstad Talat Said Paşa'nın ismi o değildir. Ekranda görüyoruz. Talat Paşa'dır. Lütfen Büyük Üstadınızın ismini, ilk Büyük Üstadınızın ismini öğrenin, yanlış yazmayın. Efendim, e, fakat daha önce Türkiye'de bazı, daha doğrusu Osmanlı İmparatorluğu'nda bazı masonik faaliyetler olduğu arşiv belgelerinde çıkıyor.
Evet.
Şimdi sen şu belgeyi anlat istersen. Bu ilk mason belgesi değil mi Türkiye'de çıkan?
Şimdi bununla birlikte tarihler ekranda da şeyde vardı.
Hatta onu ekrana bir göster.
E, vardı evet.
Var mı?
İlk, İlk Gün Hanım da verebilir.
O zaman İlkgün Hanım orada belge diyordu. Şöyle yeşilimsi bir kağıt, onu gösterelim lütfen.
Şimdi Masonlarla ilgili yani bu tür yirminci yüzyılda yazılmış kitapların dışında evet şu anda belge çıktı. Bu Sinan Çuluk tarafından Osmanlı Arşivi'nde çalışan değerli bir tarihçi kardeşimizdir. Bu belgeyi yayınladı. Arşiv bülteninde çıkmak üzere bize verdi.
Hı.
Teşekkür çıkmadı.
Daha çıkmadı yani. Daha önce biz...
Teşekkür ediyoruz. Yani bunu bize lütfettiği için.
Evet efendim, tarihi program yapıyoruz. Masonlar hakkındaki Türkiye'deki ilk resmi belge ilk e, bu programda yayınlanıyor, görüyoruz.
Budur.
Şimdi ne diyor orada?
E, bu e, Gümrükçübaşı e, Mehmet Esat Ağa isimli birisi bir mektup yazıyor İstanbul'daki Halil Efendi bin yedi yüz doksan sekiz tarihli.
Hı hı.
Yani bundan önce hatta on sekizinci yüzyıldan hiçbir belge yoktu. Kroniklerde bilgi vardı ama e, bu belgeden önce hiçbir belge yoktu. Yani Sinan'ın bulduğu bu belge ilk masonluk tarihinde Türkçe ilk belgedir.
Evet.
Burada çok ilginç e, bin yedi yüz doksan sekiz yani e, üçüncü Selim dönemi.
Yıl bin sekiz yedi yüz doksan sekiz, evet. Hı hı.
E, burada şöyle bir ilginç bir şey var. Bu masonluğun o dönemde yayıldığını gösteriyor. Yani çünkü belgede diyor ki İnşallah diyor Esad, Mehmet Esad Efendi vezir olur diyor. İstanbul'a gelirim.
E, yine diyor farmasonların canına diyor limon sıkarım diyor.
Böyle mi yazmış?
Böyle yazmış. Aynen böyle yazmış. Yani tabii bu şunu gösteriyor. O dönemde e, farmasonların canlarına limon sıkarım diyor. Yani burada e, masonluğun yayıldığını anlıyoruz ki bunun arka planı kroniklerde var. Yani dönemin tarihlerinde bizim Fikret Sarıcaoğlu birinci Abdülhamit kitabında bunu yazdı. Halil Hamit Paşa var meşhur biliyorsunuz.
Sadrazam evet.
Sadrazam Kemal Derviş'in.
Şeyin büyük büyük dedesidir. Kemal Derviş'in.
bin yedi yüz
Bir dakika, fakat bu belge o, o dönemde hayır, belgenin yazıldığı tabii yedi yüz doksan üç mü?
belge olarak ilk. bin yedi yüz doksan sekiz.
doksan sekiz.
Selim Sadece üçüncü Selim'dir.
Üçüncü Selim, evet.
üçüncü Selim dönemi evet.
Yani bu belgeden önce belge yok. Sadece bir iki tarih kitabında var.
Hı hı.
Ee, işte resmini de gördüğümüz Halil Hamit Paşa e, bin yedi yüz seksen iki ile seksen beş yılları arasında sadrazamlık yapıyor.
Hı hı.
Bürokrasiden yükseliyor, çok hızlı yükseliyor.
Evet.
Ee, onunla ilgili ilginç bir şey var ve daha sonra biliyorsunuz e, şeyden e, üçüncü Selim'i te- tahta geçirmek isteyip birinci Abdülhamit'i tahttan indirip üçüncü Selim'i tahta geçirmek istediği için öldürülüyor. Ve o dönemin yazılan tarihlerinde e, mesela anonim bir tarih var İstanbul Üniversitesi'nde elli dokuz kırk beşte e, ve Nuri tarihinde şu anlatılıyor. Halil Hamit Paşa, işte İsmail Raif Efendi Reis Küttab, Nişancı Yenişehirli Osman Efendi gibi bürokratların farmason olduğu, e, bunların bir cemiyet kurduğunu anlatılıyor. Bu belgeyle de birleştiği zaman yani birinci Abdülhamit döneminden itibaren, bin yedi yüz yetmişli yıllardan itibaren masonluğun İstanbul'da oldukça yayıldığını anlıyoruz.
Hı hı.
Ve devlet içinde bazı grupları da rahatsız ettiğini anlıyoruz. Çünkü belgede aynen öyle söylüyor. Gelip diyor canlarına limon sıkacağım bunların diyor. Yani bu önemli bir şey. Yani dedikleri gibi on sekizinci yüzyılın başlarına kadar inmiyor. Yani ancak birinci Abdülhamit döneminden itibaren masonluk e, Osmanlı tarih sahnesindeki yerini alıyor ve üçüncü Selim döneminde çok aktif bir duruma geliyor. Fakat ikinci Mahmut döneminde meşhur tabirleriyle uykuya dalıyorlar. Çünkü ikinci Mahmut Bektaşileri e, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdığı için Bektaşilikle de e, bağlantılara bulunan bazı masonlar e, o dönemde aktif faaliyette görülmüyorlar. Çünkü ikinci Mahmut döneminde çalışan bir arkadaşımız var, Yüksel Çelik, ona sordum ben. O dönemi çok çalıştı, çok belge gördü. Masonlukla ilgili herhangi bir belgeye de rastlamadığını söyledi o dönemde.
Bir dakika, bu ikinci Mahmut zamanındaki masonlar, yani uykuya yattığını söylediği masonlar Osmanlılardan mı? Yoksa konsolosluk şu bu falan mı?
Şimdi e, belge, mesela üçüncü Selim döneminde belgelerde ve tarih kitaplarında masonlara rastlıyoruz. Ancak ikinci Mahmut döneminde belgelerde ve kroniklerde geçmiyor. Mesela bunun gibi e, yine üçüncü Selim döneminde bir tarih kitabı olan Asım tarihinde de masonlardan bahsediyor. Kısa bilgiler var ama.
Hı hı.
Yani mason olmuş Hasan Ağa diye birinden bahsediyor. Ama ikinci Mahmut döneminde e, bir bilgiye rastlayamadık şu anda.
Hiçbir şey bulamadığımız için.
Ama tabii şu var.
Ee, mesela Sinan bunu şeyden buldu, dosya tasnifinden ki dosya binlerce dosya var. Her dosyada yüz tane belge var. Yani bin dosya baksanız yüz bin evrak bakmanız lazım. Yani ne çıkacağını bilemeyiz.
Evet.
Ancak bugünkü bilgilerimiz ışığında e, yani bin yedi yüz yetmişli yıllarda birinci Abdülhamit döneminde İstanbul'da masonluğun kuvvet, masonluğun yayıldığını, Sadrazam Halil Hamit Paşa'nın ve bürokratların e, bu mason örgütlenmesine girdiğini, üçüncü Selim döneminde iyice kuvvetlendiğini ve devlet adamlarının bir kısmıyla da rekabet haline girdiğini biliyoruz.